Gençler yiyeceksin. Yapma. Madenimi patlatma. Görürsün Tarık, gelişeceğim ve çok zengin olacağım. Madenimi daha da geliştireceğim. Sen öyle zannet ezik. Madenimi geliştirmek için tek yapmam gereken buraya gelmek. Ben taş madeni istiyorum. Ne kadar acaba?
Eğer bana altmış dört tane toprak verirsen madenini taşa dönüştürürüm.
Oo, bu çok ucuz. Al bakalım. Evet, artık bir taş madenine sahibiz. Tabii ki de bu daha başlangıç arkadaşlar. Şöyle hemen taş kıralım ve madenimizi daha da geliştirmek için uğraşalım. Amacım madenimi elmas, zümrüt, hatta katman kayası, hatta ve hatta sonsuzluk madenine çevirmek. Baksanıza, sonsuzluk bloğu, rengarenk.
Demir madenini çevirmek istiyorsan bana yüz tane taş getirmelisin.
yüz tane taş mı? Bunu da nasıl getireceğim? Bu çok uzun sürer, baksanıza. Henüz on tane oldu. Şimdi ufak bir hesap yapalım arkadaşlar. Bir taşı kırmam bir saniye sürüyor. Benim yüz tane taşı kırmam o zaman yüz saniye sürer. Evet, yüz saniye sabır edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Taş kazmamızın şu anda dayanıklılığı buna yetiyor. Hemen şöyle çalalım. Ne? Ha, bu elimdeki eldiven sayesinde elimde tuttuğum itemleri çalabiliyorum. Taş kazmanı çaldım. Taş kazmasız kaldın. Hadi bay bay. Hayır. Bana engel oldu. İşimi yavaşlattı. Sen görürsün Tarık. Çok sıkıcısın. Bu taş kazmayı duvara asacağım. Hemen şöyle asalım ve keriz kazması yazacağım. Tamamdır, bu harika oldu. Keriz kazması. Ha. Kendime yeni bir kazma almalıyım. Bunun için maden marketine geldim. Şöyle inelim arkadaşlar aşağıya. Selam köylü abi. Hı? yirmi kırık taşa demir kazma var. Hem de büyülü.
Evet, yirmi bir kırık taşa, yirmi kırık taş indirimde. Gel vatandaş, gel gel, indirim var.
Tamam, ben bunu yirmi kırık taşı alacağım. Şöyle fırlatalım yirmi tane kırık taş. Hadi. Tamamdır, aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir büyüsü var. Oo, kazmada verimlilik üç var. Bu harika. Kolay gelsin.
Sağ olasın evladım, işin rast gelsin.
İnşallah köylü abi, inşallah. Şu anda işlerim hiç rast gelmiyor. Arkadaşım, en iyi arkadaşım dediğim adam beni trolledi. Oha, bu çok hızlı kırıyor. Bu kız kız, bu kız kız. Hoş hoş hoş, saldırın saldırın. Bir bir bir, bir saniye, ne oluyor? Aa, saldırın, bu kız kız, bu kız kız. Hoş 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 hoş. Saldırın saldırın. Aa, köpekleri bana saldırtıyor. Tarık ne yapıyorsun? Aa, bak sana saldırıyorlar. Evlatlarım evlatlarım, bakın bu sizi yanlış komutlandırıyor. Tu kız kız, tu kız kız, Tarık'a saldırın. Tu kız kız, tu kız kız. Aa, ne yapıyorsunuz oğlum? Lan bana niye saldırıyorsunuz? Bu kız kız, bu kız kız, bu kız kız. Oğlum bu kız kız değil o. Tu kız kız, tu kız kız. Saldırın evladım, saldırın. Ne oldu? Benim komutumu daha çok beğendiniz değil mi? Çünkü doğru söylüyorum. Aa, yardım edin. <laughs> Şapşal Tarık. Evladım bak, bana saldırmıyorsunuz. Neden? Çünkü ben size doğru komut veriyorum. Tu kız kız, saldırın şuna. <laughs> Tarık korkudan denize kaçtı. Aa, yardım edin. Sana göstereceğim oğlum ben. <laughs> Bu kız kız ne oğlum ya?
Aa, sonunda kurtuldum onlardan. Ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum Ferited. Bu iş burada bitmez. Tamamdır. yüz tane kırık taşımız oldu. Al bakalım köylü kardeş. Lütfen burayı güncelle. Demir olsun.
Ha, tamamdır.
Harika oldu. Hadi şimdi birazcık demir kıralım. Şey köylü kardeş, bu arada altına güncellemek için kaç tane demir vermem gerekiyor sana?
Bana tam beş yüz tane eritilmiş demir vermelisin.
Ne? beş yüz tane eritilmiş demir mi? Böyle versem olmuyor mu?
Ha, saçmalama be.
Olamaz, bu çok zor. Hayır, bu elimdeki kazmayla bir beş yüz tane demir kıracağım. Bir de bunları eriteceğim. Yok artık. Bu çok uzun sürer. Kazmamı güncellemem lazım. Daha iyi kazma almalıyım. Al bakalım madenci yorgunluğu. Aa, ne fırlattı oraya? Aa, artık yoruldun. Hayır, bana madenci yorgunluğu verdi. Baksanıza artık kazmam daha da zorlaştı. Hayır. Hadi bay bay. Asla madencilik yaparak zengin olamayacaksın. Ben sana daha zenginim. Aa, kıskanç Tarık ya. Efekti görüyor musunuz? Sınırsız. Bunu engellemek için süt içmeliyim. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta süt içtiğinizde üzerinizdeki bütün iksir efektleri kaldırılıyor. Bu efekti kaldırmam lazım. Aksi takdirde aa, yapamıyorum. Oğlum inek doğada var bir kere, her yerde inek var. Minecraft bu. Oğlum bu nasıl ok fırlatıyor böyle? Arkasından okun bir şeyler çıkıyor. Baksanıza. Aa, tutturacak da öleceğim öleceğim. Kaçmam lazım arkadaşlar. Şimdi bu elimdeki matkapla kırmayı deneyeceğim bakalım. Oo, çok hızlı kırıyor. Evet, böyle beş yüz tane demir toplamam benim için çocuk oyuncağı artık. Hemen şöyle toplayalım arkadaşlar, toplayalım. Bu bana izin vermeyeceğim. Bu yüzden seni sürekli oklayacağım ve rahatsız edeceğim. Aa, şeker mi? Aa, sana günü göstereceğim Tarık ama. Aa, al bakalım. Hayır, olmaz. Okluyor beni sürekli öldürecek ya. Aa, öleceğim öleceğim. Şöyle zemin kata gideyim arkadaşlar. Artık şurama kadar geldi ya. Şu maden marketinden silah alacağım kendime ve Tarık'a gününü göstereceğim. Bu iş böyle olmaz. Tamam, elli tane oldu arkadaşlar. elli altmış tane toplayalım şöyle. Şöyle birazcık toplayalım. Ferit ailesi zaten beş yüz tane toplamamız lazım. Tamam, bence altmış beş tane yeterli. Şimdi markete gideceğim ve silah alacağım. Al bakalım. Al bakalım. Ee, yapma Tarık, yapma.
Hoş geldin kardeşim benim. Nasıl yardımcı olabilirim? Sürekli isterim sen artık.
Evet abi, hep sana kazandırıyorum. Şöyle bir silah alacağım da. Oo, elli tane eritilmemiş demire. Böyle bir şey var arkadaşlar.
Evet iyidir, al onu.
Tamam alacağım abi, adamsın. Hemen şöyle atalım. Vay be, bu neymiş böyle?
Al sana ok hediye ettim, promosyon.
Oo, sağ olasın abi, sen harbiden kral bir adamsın biliyor musun? Bir gün zengin olursam ve madenimi sonsuzluk veya zümrüt seviyesine geliştirirsem seni göreceğim abi.
Görme.
O kazma uzaydan gelmiş gibi bir harika dostum.
Hemen şöyle ısıtalım. Evet hepsini topladık arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun? Al bakalım şunu. Aa, bomba fırlatıyor. Oğlum senin dilin yanmadı mı he? Al bakalım, al bakalım. Aa, aa, ölmek istemiyorum zaten televizyonda yok. Buraya gel oğlum bak sana gününü gösteririm he. Aha Abbas'ın madenine gitti arkadaşlar. Git Abbas'ın madeni trolle be. Ne istiyorsun benim madenimden? Bırak paramı kazanayım. Al bakalım köylü kardeş. Benim madenimi altın yap lütfen. İşte burada beş yüz tane eritilmiş demir.
Ha, teşekkür ederim.
İşte bu. Abi ya Ferited kazma kırıldı. Aa, al bakalım sana bir sürprizim var. Aa, aa, yapma. Aa, Abbas'ı trolledim. Oğlum çok yavaşladı kırmak. Şuna baksanıza. üç dört saniye sürüyor neredeyse. Bakın kırılmıyor. İnanamıyorum abi ya. Benim daha iyi bir kazma almam gerekiyor. Bu biraz yavaşladı. Abi peki e, şey e, elmasa geçmek için ne kadar istiyorsun?
Bana bin tane eritilmemiş altın vereceksin.
Bin tane eritilmemiş altın mı? Abi eritilmiş diyeceksin diye çok korktum biliyor musun?
Ne bileyim birazcık insaflı davranayım dedim. <laughs>
Abi bin tane de yani çok da insaflı olmadı. Zaten bir tane altın madenini parçalamak kaç saniyemi alıyor? Kazmamı da verdim Abbas'a. Üf abi gerçekten şapşalım ben ya. Ama vermem gerekiyordu. Yoksa bu fırınları yapamazdım. Of ya acaba kazmamı ondan geri mi alsam? Gerçi kırılmıştır şimdiye kadar. Oğlum benim yeni bir kazma almam gerekiyor. Bu çok zaman alacak. Onun işini bitireceğim. Buraya gel bakalım Tarık. O yaptığını dinleneceksin mi? Al bakalım. Ay yapma. Al bakalım işte bu. Kaçıyorsun demek ki. Şimdi dinamit alma vaktim geldi. Sen bekle oğlum bekle. Al bakalım, bana asla bir şey yapamayacaksın bu volkanla. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi bakalım iyi savaşlar.
Buraya gel bakalım Tarık, al bakalım. Renkli dinamit. Al bakalım. Aa, ne oluyor? Oha! Her yer renkli bloklar oldu. Şuna bakın. Oğlum o renkli dinamit de bir şey yaramıyormuş ya. Neyse, neyse ki kılıç aldım. Oo, yıldırım kılıcı varmış. Buraya gel, buraya gel oğlum. Bak bak nereye kaçıyor. Bak bak Abbas'ın evinin üzerine. Gel buraya, yakalayacağım seni. Nereye kaçıyorsun Tarık? Kaçamazsın. Aa, yapma tamam. Aa, aa. Bile bazılarını toplayamadım bile. Siz öyle düşünün yani. <laughs> beş bin elmas hız gelir hız gider benim için artık. Ya marketçi abi sana bir şey diyeceğim abi. Beni dinliyor musun?
He, ne var çocuğum?
Abi bak buraya Ferited diye bir arkadaş geliyor bak. Böyle kırmızı kafalı senin müşterin.
He, evet biliyorum. Ne olmuş ona?
Abi sen ona bir şey satma ya. Niye satıyorsun abi ya? Allah Allah.
Ya satarım satmam sana mı soracağım ya? Ticaret yapıyorum ya kardeşim.
Tabii ki de bana soracaksın oğlum. Bak adam ol, seni fena yaparım.
Eee tamam hiç bana bir şey yapma.
Bana soracaksın, tamam mı?
Ee, tamam bir daha satmayacağım.
Ne oluyor oğlum aşağıda? Ne oluyor? Ha, Tarık burada, Tarık! Aa, aa, aa! Gel buraya. Sen kime artistleniyorsun he?
Ee, hayatımı kurtardı, teşekkür ederim. Yanıyorum ama olsun.
İyisin iyisin değil mi köylü abi?
Evet iyiyim.
Tamam, ben bu golemi alıyorum.
Para vermeye gerek yok, ücretsiz verdim sana hayatımı kurtardığın için.
Öyle mi? Teşekkür ederim köylü abi, adamsın. Bakın artık madenimiz bir golem tarafından korunuyor. Madenimi koruyacaksın değil mi Tarık'a karşı? Merak etme, koruyacağım. Uy, nasıl sesim var be, korktum. Aa, buradan nasıl kaçacağımı biliyorum. İşte böyle. Bakın Telegram'da şimdi uçacağım. Uhu, kaçıyorum. Hadi çok az kaldı. Tarık'ı da öldürdüm bu arada. Şu anda bekleme yerindedir kesin. Bir şey bizden uzak olacak. Allah yakın olacak. Zaten hep öyle kalır inşallah. Yani bizden uzak Allah yakın olsun. Çünkü benim işimi baltalıyor. Ay, ulan. Bir saniye, Tarık sesi geldi. Ne ara çıktı oğlum bekleme yerinden? Bu arada az kaldı arkadaşlar. beş yüz elmasımız olma. beş bin elmasımız olmak üzere. Seninişini bitireceğim. Aa, al bakalım, özel antimateryal silahımdan tek yiyeceksin. Ne? Olamaz. Öldürdü onu. Al bakalım. Aa, antimateryal silahımdan işini bitireceğim. Aa! Aa, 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 aa. Olamaz, bekleme yerine düştüm. Tarık madenime zarar verebilir. Buradan nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? He? Aklıma fikir geldi. Eğilebilirim. Bakın eğilirsem buranın arasından geçebilirim. Herhalde Tarık da böyle kaçmış olsa gerek. Çünkü bekleme yerinden çok hızlı ayrıldı. Bakın buraya kendine yaşam alanı oluşturmuş. Ee, parçalayacağım hepsini. Hepsini bozacağım. PlayStation'ını ve e, oyun kontrolcüsünü parçaladım. Aha, aşağıda su var. Suya atlayabilirsem. Hadi lütfen lütfen. İşte bu. Gel bakalım buraya Tarık. Evet, şimdi burayı asitle dolduracağım. Ha, ha, ha. Bakın asitler akıyor. Asitler Ferited eritecek. Evet, arkasındayım. Şimdi onu asit atacağım arkadaşlar. Al bakalım. Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum. Al bakalım, işte bu. <laughs> Kendi asidine seni attım dostum. Olamaz, asitle doldurdum madeni. Ne yapacağım oğlum ben? Bu asidi temizleyemem. Yoksa kovam erir. Bunun için özel bir kovaya ihtiyacım var.
Merak etme, eğer madeni geliştirirsen asitler kaybolur, yenilenir.
Sahiden mi? Teşekkür ederim köylü abi. Adamsın sen ya. Asitleri temizlememe gerek yok ama onlara yakalanmamam lazım. Oo, yerde asit var. Asitleri yakalanmadan elmas yapacağım arkadaşlar. Aa! Ulan ulan, asit çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Yanacaktım az kalsın. Korktum arkadaşlar. Şöyle bir elmasımız olsun. Şöyle köşelerden gideceğim. Köşelerde asit yoktur. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kazıyorum. beş yüz tane kaldı. beş yüz tane elmas sonra bir elmasımız olacak. Tamamdır. bin tane oldu. Toplam beş bin tane elmasımız var. bir, iki, üç, dört, beş. Buyur abi. İşte burada.
Ee, teşekkür ederim, aferin. Vallahi çok özverilisin ya. Nasıl da buldun bu kadar elması kısa sürede?
Abicim madencilik benim göbek adım. Yapıyoruz bu işi. Tarık şu anda bekleme yerinde. Oradan kaçmaz inşallah. <laughs> Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Ben Bunu nasıl yaparım? Merak etmeyin, televizyon değil yani. Etrafı unutmuşum. Burayı beklemek zorundayım. Lanet olsun. Aşağı inmem imkansız. Benim yükseklik korkum var.
Katman kayası için bana on bin tane zümrüt getirmelisin.
on bin tane zümrüt mü? Abi şaka mısın sen?
Valla getireceksin.
Oğlum on bin tane zümrütü bu kazmayla da kıramam. Oğlum şaka mı ya bu? <laughs> Arkadaşlar böyle böyle ben on bin tane zümrüt kırmaya çalışsam bir gün sürer, video biter ya. Uyurum herhalde, rüyamda kırmaya devam ederim. <laughs> Böyle imkansız. Yok yok, benim kesinlikle arkadaşlar iyi bir kazma, iyi bir kırıcı almam lazım. Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Şöyle biraz daha kıralım. Tamam arkadaşlar, yüz yetmiş, yüz seksen hatta iki yüz tane olsun. Markete gideceğim arkadaşlar. Oo böyle olmaz ya. Bu ne oğlum, bir ömür sürer bu böyle. Marketçi abi, marketçi abi.
Senin yazın belli. Ben seni anladım artık. Bak sol tarafta.
Neymiş abi? Oh, iki yüz zümrüt mü? Tam da bende iki yüz zümrüt vardı. Al abi bir tanesi bahşiş olsun, sen kral adamsın. Ona çakmak da geldi. Bu ne abi böyle?
Bu bir madencilik T N T'si. Denemeden göremezsin.
Madencilik T N T'si. Umarım yani verdiğim iki yüz zümrüte değer. Hemen bir deneyelim arkadaşlar şöyle. Madencilik T N T'si mi? Dur uzaklaşayım da başıma iş almayayım arkadaşlar. Madencilik... Hı? Ne yaptı lan öyle? Oh, oh! <laughs> İşte böyle on bin tane kazanırım. Oğlum baksanıza zaten bin tane geldi bundan. <laughs> E böyle kolay kanka ya. E böyle herkes yapar abi. İyi ki almışım bu arada. iki bin tane daha oldu. Hemen şöyle şuraya da koyalım. Evet, hemen şöyle. Hayır lan bırak onu, bırak. Ee, suya atacağım. Bırak dedim sana. Bırak dedim Tarık, yapma. Hadi bakalım. Aa, Allah'ın cezası, ne yapıyorsun? Gel buraya Tarık, sana günü göstereceğim. Oo, yapma. Aa, uzak dur. Allah Allah, kafayı yedirecek. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.